Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özlem Uğurlu Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazmış olduğum Umudum Aşk kitabının yazılış hikayesini anlatacağım. Umudum Aşk 2014 Aralık ayında Wattpad'de Uğurlu Ay hesabında yazılmaya başlandı. 2018 yılında ise Mendirek Yayınları tarafından basımı gerçekleştirildi. Hala tüm satış noktalarında, internet sitelerinden bulabilirsiniz. Peki bu hikaye nasıl ortaya çıktı? Ben nasıl yazmaya başladım? Bunu anlatmak istiyorum sizlere. Ben okul öncesi öğretmeniyim. 2011 yılından bu yana da öğretmenlik yapıyorum. İlk görev yerim Ardahan'dı ve Ardahan'da eşim de orada görev yapıyordu ve orada tanışarak evlendik. 2013 Ağustos'ta evleniyoruz. 2014'te biz Haziran ayında il dışı tayinleri istiyoruz. Ama il dışı tayinlerin, ilk il dışı tayinlerinde ikimizin de tayini çıkmıyor. Ardahan'da kalıyoruz. Daha sonra seminer haftası gelmişti. Ağustos ayında biz yola çıktık. Ağustos'un sonunda, Eylül başı gibi işte yola çıktık. Çünkü öğretmenler bilirler, Eylül'de ilk iki hafta seminer haftasıdır. Okullarda bulunmamız gerekiyor süreçte. Biz yolda Ardahan'a doğru yol alırken yanlış hatırlamıyorsam Çorum'da dinlenme tesislerinde arkadaşımız Olcay bizi aradı ve dedi ki yani ikinci il dışı açılacakmış. Biz bunu duyduk ilk önce. Nasıl yani, hani ikinci il dışı yapsak mı, açılır mı, nereler açılacak falan diye yol boyu bunu düşündük. Çorum'dan Ardahan'a kadar yani açılır mı açılmaz mı falan derken. Çünkü ilk il dışından ilk defa il dışı tayin istemiştim ben. Eşim daha önceleri de istemiş ama ilk defa istedim ve çıkmayınca dedik ki çıkmayacak herhalde, birkaç sene daha burada kalacağız diye düşünüyorduk. Daha sonra yerler bir açıklandı. Hani eşime çok güzel yerler var. Bana böyle nadir tek tük yerler falan var. Eşime dedim ki yapmayalım. Hani şimdi zaten bir yıllık evliyiz. Sen gideceksin belki veya ben gideceğim, ayrılacağız, ayrı kalacağız. Gerek yok, birkaç sene daha burada kalalım dedim. O dedi ki yani her zaman bu fırsat çıkmaz. Başvuralım. Duruma göre hani hangimizin kesi çıkar çıkmaz duruma göre hareket ederiz falan dedi. Bu beni böyle bir kandırdı diyelim. Daha sonra başladı, hani tayin tercihlerimizi yaptık. Bana zaten fazla bir yer çıkmamıştı. İki tercih yaptım ben. Biri eşimin ilkokul öğretmeninin bulunduğu ildi. Biri de Sakarya. Sakarya'dan zaten tek bir yer açılmıştı. Bir köy okulu açılmıştı.
Ben dedim ki bana gelmeyecek. Yani o kadar karamsarlığa düştüm. O kadar böyle çok kötü bir şey dedim. Çünkü yani yeni evlenmişsin, bir yıl geçmiş, daha evliliği yeni oturtmuşsun. Ve bir anda hani böyle bir şey çıkıyor. Aynı anda gitme şansın olmayabilir, eş durumu olabilir, olmayabilir. Yani tamamen bir muamma. Hani bir resmen hani öyle bir duruma geldik ki yani yaptık. Ben iki tercih yaptım. Eşimin daha fazla tercihi vardı. Ona daha güzel yerler ve daha fazla yerler açılmıştı. Daha sonra yaptık biz tercihlerim. Ben diyorum ama hani moralim çok bozuk. Ya sen gideceksin, ben kalacağım. Hani bana çıkma ihtimali yok. Zaten iki tercih yaptım. Hani yapmamalıydık, gitmemeliydik falan filan. Ben de öyle beynini yedim bu açıklanana kadar. Sonra gece yarısı açıklanmış. Bizim haberimiz yok. Sabah yine aynı arkadaşımız Olcay. Buradan sevgiler eşine ve kendisine. Olcay eşimi aradı ve dedi ki tayinler açıklandı falan dedi. Biz hani nasıl yani falan diye heyecanlanırken onun tayini çıktı. Onunki memlekette çıktı. Nasıl olacak falan filan böyle bir heyecanla bakarız. Bana bir baktı. Sakarya Kocaeli. Allah, ben diyorum ki hani bana kesin çıkmaz diyordum. Bana çıktı. Eşime dedim kesin sana da çıktı yani hani yerleştin sen zaten hani garantiydin. Sonra eşiminkine bir baktık, Allah'ım, eşimin tayini çıkmadı. Ben başladım hani o kadar kötü oldum, ağlamaya başladım ya dedim işte yapmayacaktık, bak bana çıktı sana çıkmadı, nasıl olacak, tanımadığım yerde ben tek başına nasıl yapacağım falan. Böyle bayağı birden bir çöküş yaşadım. Sonra eşim beni bir sakinleştirdi. O da bir morali bozuldu. Çünkü hani onunkine kesin gözüyle bakıyorduk yani. O kesin çıkacak ama benimki çıkmayacak falan diye düşünüyorduk. Ya gel zaman git zaman, daha sonra işte bir şekilde konuştuk. İşte bir ortak karara vardık. Daha yeni Ardahan'a gitmişken tayinim çıktığı için yani Ağustos sonu zaten Ardahan'a geldik. Eylül 5'te göreve başlamam gerekiyor. Tekrar geri döndük Sakarya'ya. Hani daha sonra işte göreve başlatmamızı falan yaptık. Eşim hemen apar topar bir ev tuttuk. Eşyalı bir ev tuttuk. Çünkü hiçbir şey yok. Eşya yok. Hani memlekette eşyalar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Eşyalı zar zor bir ev bulduk. Eşim sonra işte şey yaptı. Geri döndü. Yani 2 gün falan yanımda kaldı. Sağ olsun kardeşim kaldı o belli bir sürede benim yanımda. Şimdi o gitti. Ben kaldım tek. Yabancı bir yer. Hani hiç kimseyi tanımıyorum. Ardahan'da kalsam hani orayı tanıyorum, çevreyi tanıyorum. Arkadaşlarımın çoğu orada. Hani ben kalsam orada ve eşim gitse sıkıntı değildi. Ama ben hiç tanımadığım bir yere bir anda geldim. Köy okulu, hani ulaşımı biraz sıkıntılıydı falan derken Ben böyle bir çöküş yaşamaya başladım yavaştan. Hani okulda mutluyum, çocuklarla vakit geçiriyorum, bir şeylerle uğraşıyorum falan ama artık böyle çöküş yaşıyorum. Hani yeni evlisin, eşinden ayrısın, bulunduğun yer yabancı. Her şey bir anda üstüme üstüme gelmeye başladı. Ben de artık böyle bir şeylerle uğraşmaya başlıyordum. İlk başta işte boyama, polyester boyama, ahşap boyama. Her gün arıyorum eşim, ben bugün işte bunu yapacağım diyorum. Bir sürü sipariş veriyorum. Bir bakıyorsun işte kara kalem malzemeleri geliyor, tuvaller geliyor, boyalar geliyor, polyester, her bir sürü şeyler geliyor. Her gün böyle başka bir şey buluyorum. Sonra bir ara quilling'e taktım. Quilling'i böyle yapıyorum, ediyorum falan, eşime tablo gönderiyorum falan. Hani bir şeylerle uğraşıyorum derken hani bir yandan da kitap okuyorum. Hani sobalı evde oturuyordum. Sobanın başında çayı koyuyordum, kitabımı alıyordum, okuyordum kitabımı mum ışığında falan filan derken öyle zaman geçiriyordum. Sonra işte kitap okurken falan sayfalarda dolaşırken sevdiğim bir yazarın Wattpad adlı bir uygulamada romanlarını yazdığını duydum ve o sırada Wattpad'de ciddi anlamda bir patlama vardı. Yani yazar üstüne yazar çıkarıyordu. Bir sürü yazarlar, kitaplar falan öyle bir basılıyordu ki benim başta bir bastırma umudum zaten yoktu. Ben tamamen hani umutsuzluğa düştüm. Gece uyku problemi yaşıyorum. Bir radyo dinliyorum umudun zamanı diye. Hani onunla sabahlıyorum, okula gidiyorum, okulda bir kendime geliyorum, çocuklarla vakit geçiriyorum, hani etkinliklerimi yaptırıyorum falan derken kendime geliyorum ama eve gelince tek başınasın. Bir umutsuzluğa çöktüm. Sonra işte kitaplarla falan derken işte yazmaya başladım hani o yazarı da görünce dedim ki hani yazayım ne olacak, kağıda yazıyorum falan. Sonra böyle bir gün eşimi aradım, dedim ki ya böyle böyle bir uygulama varmış. Hani ben paylaşmak istiyorum yazdıklarımı, hani bir sıkıntı olur mu falan diye. Yok dedi, o zaman bir sıkıntısı olacak yaz dedi. Hani yeter ki uğraşacağım bir şey olsun. Hani bir nevi yeter ki bana sarma gibisine bir şey <laughs> söylemek istedi orada. Çünkü beynini yiyordum, yalan yok. Senin yüzünden geldim, senin yüzünden ben orada olacaktım, senin yanında olacaktım diye yani bayağı bir onu sıkıntıya sokmuştum o süreçte. Artık hani yok dedi ya yaz, hani yeter ki rahatla, bir şeylerle uğraş falan. Ben de onun verdiği cesaretle başladım. En başından bu yana zaten en büyük destekçim destekçilerimden biri eşimdi. Ben ilk başta kağıtlara yazıyordum. Hani bu Umudum Aşk'ın her sayfasındaki kelime önce kağıtlara yazıldı. Daha sonra bilgisayara geçip Wattpad'de yayınlandı. Yani her sayfadaki kelimeler tek tek sayfalara normalde kendi kalemimle yazıldı.
Daha sonra başladım. Hani diyorum gece umudun zamanı dinliyorum, yazıyorum. Gece umudun zamanı dinliyorum, yazıyorum. Çünkü hani bir umuda ihtiyacım var. Bir çöküş yaşıyorum. O süreçte Umudum Aşk romanı benim için bir umut oldu. Hani biraz naif bir romandır. Biraz işte bazı cümleleri çok depresiftir. Beni böyle bir hani boşalma, rahatlama sürecimdir Umudum Aşk benim. Ben yazıyorum, yazıyorum, yayınlıyorum. Böyle yazmaya başladım falan derken okunmalar başladı, yorumlar başladı. Ama yazma konusunda hiçbir şeyim yok. Hani ciddi anlamda bir tecrübem yok. Lise yıllarında kompozisyon yarışmalarında derece alırdım. Üniversitede de o çocuk oyunu falan yazmıştık. Hatta bir grup kurmuştuk, Dramenon diye. Onlarla birlikte turneye falan çıkacaktık. Son anda bir aksaklıklar oldu. Yazdığımız oyunu biz çıkaramadık. Öylece kaldı. O oyunu en son başkaları çıkaracaktı. Sonra akıbeti ne oldu bilmiyorum. Çünkü o oyunu da biz kendimiz yazmıştık, çocuk oyununu. Hani çocuk hikayeleri, kendi alanımda yazıyordum. Çocuk hikayeleri, çocuk oyunları. Bunlar üzerinde yoğunlaşmıştım. Ama uzun bir süre öğretmenliğe başladım falan, tamamen yazmayı bırakmıştım yazma konusunu. Kitaptı, romandı, hani okuyorum ama nasıl yazılır, nasıl yapılır bilmiyorum. Ben içimden geldiği gibi yazıyorum hani o şekilde devam ediyordum. Öyle böyle derken işte Eylül ayında ben Sakarya'ya geldim. Aralık'ta yazmaya başladım. Daha sonra eşim geldi Şubat'ta. Hani eşimden ayrıldıktan 6 ay sonra da işte eşim Sakarya'ya tayini çıktı Allah'tan. O geldi. O geldikten sonra Umudum Aşk romanı mutlu sonla bitmişti. Umudum Aşk'ı bitirdikten sonra da hani artık böyle o kadar mutluyum ki eşimin tayini çıkmış, yanıma gelmiş falan. O mutlulukla da Aşka Can Veren Vasiyeti yazmaya başlamıştım. Umudum Aşk benim umuda ihtiyacım olduğu zaman da tutunduğum bir dalım olmuştu. Zaten kitabın ön sözündeki de yazdığım şey aşktan umudunu yitirmeyenlerin hikayesi. Benim umudum, hani aşkım, orada bir çöküş yaşamıştım. Ben de aşktan umudumu yitirmemiştim. Buradan yola çıkarak yazmaya başladım. Tamamen hani eşimden ayrı kaldığım dönemde yaşadığım o çöküşten bir nevi kurtuluşum gibi oldu. Böylelikle yazmaya başladım. Aşktan umudunu yitirmeyenlerin hikayesi Umudum Aşk. İnsanların yüzünde küçük, yani bu kitabı bitirdiğinizde Yüzünüzde küçük bir tebessüm oluşturmak için yazdım. Benim umudum o süreçte kalemim oldu, kelimelerim oldu, içime döktüğüm cümlelerim oldu. Ona tutundum ve hala da tutunmaya devam ediyorum. Kendimi rahatlatmak için yazıyorum. Bu kitabı bitirdiğinizde çok böyle büyük derin araştırmalar, büyük betimlemeler, aman ben çok büyük yazan bir insanım gibi falan böyle bir iddiam zaten yok. Yani sıkıntılı zamanlarınızda, yüzünüzün gülmeye ihtiyaç duyduğu zamanınızda, yüreğinizin umuda ihtiyaç duyduğu zamanınızda açıp okuyacağınız bir kitap. Kapattığınız anda da yüzünüzde tatlı bir tebessüm, kalbinizde huzuru hissettirecek bir kitap. Böyle bir kitap yazmak istedim. Böyle bir şekilde sonuçlandı ve şu anda da basımı gerçekleşti. Yani ben çok mutluyum bu konuda. Size Umudum Aşk'ın girişindeki giriş bölümünü ve arka kapak yazısını da okumak istiyorum. Hemen kitabımız 263 sayfa. Önünde şiirimsi yazılar var. Onların hepsi bana ait. Zaten alıntı yaptığımda mutlaka altına yaptığım alıntıyı yazıyorum. Umudum Aşk, Umut ve Beren'in aşk hikayesi. İlk görüşte aşkı anlatan, yüreğinizde sıcacık tebessümler açtıran güzel bir kitap diyebilirim. Ben size girişteki, yani giriş bölümü var şurada. Onu bir kısa okumak istiyorum. Yazarından size gelsin diyelim o zaman. Aşktan umudunu yitirmeyenlere gelsin. Aşk için, aşık olup aşkla kalabilmek için insanın ne kadar zamana ihtiyacı vardır? Aylar mı? Yıllar mı? Asırlar mı? Yoksa sadece bir bakış içinde yaşanan büyülü tek bir anda mı gizlidir aşk? İnsan bir ömür hissedemediği o duyguyu sadece bir an, tek bir bakışta hissedebilir mi? Sadece tek bir an, bir bakış aşık olmaya ve o tek bir bakışta hissettiği aşk için ömrünü feda etmeye yeter mi? Bu her şeye değer mi? Vazgeçmeyen, vazgeçemeyen, aşktan umudunu yitirmeyenlerin hikayesi. Eğer ömrü hayatınızda vazgeçemedikleriniz ya da sizden vazgeçemeyenleriniz varsa siz de bu hikayedesiniz demektir. Vazgeçmedikleriniz ya da vazgeçemedikleriniz olduğu için. Hikayemizde vazgeçmek, vazgeçememek, ilk görüşte aşk, aile bağları, birbirini çok seven bir çifti anlatacağız. Ama bazen önyargıların aslında ne kadar yürek yaktığını göreceksiniz.
Hikayemiz bu şekilde. Umudum Aşkı internette satışı hala devam etmekte. Almak isterseniz, yüreğinizde küçük bir tebessüm çiçeği açmasını istiyorsanız, yüzünüzde ve kalbinizde gülümsemeler oluşmasını istiyorsanız siz de bu kitabı okuyabilirsiniz. Umudum Aşkı siz de temin edebilirsiniz. Umudum Aşk'ın kapağındaki resmi ben kendim seçmiştim. Umudum Aşk'ın rengi ne deseler pembe derdim. Zaten pembeli, arkasında küçük çiçekleri falan var. İçerisinde küçük bir ayracı var. Umudum Aşk'ın mevsimi ne deseniz ilkbahar derdim. İlkbaharda gelmişken siz de bu kitabı temin edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Fotoğrafını benimle paylaşabilirsiniz, yorumlarını bana gönderebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Videomu burada sonlandırırken kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, sadece eğer videomu beğendiyseniz gülümseyen bir yüz bırakırsanız yoruma beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videomda görüşene kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.